Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat yatakta challenge çekme yapacağız.
yirmi dört saat yatakta
En son
Sessiz olun.
en son çıkan kazanır arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Bak beni itmeyin, ayağım sakat.
Hayır, sen oynamıyorsun, sen kamerama. İn aşağı.
Sen kameraman. Beni itmeyin. Toprak. Toprak.
Sen benim itmeye çalışıyorsun. Ben delirdim.
Sonra da toprak.
Daha başlamayacak mısınız diye efendi?
Başladık.
Ozan'ı da öldürmeye başla.
Şener şimdi durdur. Durdur. Ah.
Arkadaşlar sessiz ol.
Açtım.
Arkadaşlar bunlar daha bilmiyor. Sakladım arkama. Şu an.
Ne oldu?
Videoyu durdurup ben bir şey getirdim. Tahmin edin.
Portakal.
Elma.
Hayır.
Muz.
Hayır Lia.
Elma.
Hayır.
Peki muz?
Hayır.
Lim limonata.
Hayır. Portakal. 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 Bir kişiyi iterseniz bu portakalı kazanıyorsunuz. Bakın Lia, onları bana ver. Hadi başla. Bir kişiye iteceksin tek. Ya toprağa, toprak mı?
Ne yapacağız ki biz şimdi onu almak için?
Şimdi bir kişiyi iteceksiniz.
Geri mi?
Evet. Birazdan susacaksınız. O var. Bence toprağa it.
Bunu ver.
Toprağa it.
O.
Tam da toprağa it.
Tamam. Kimse toprağı iteyim ben. Ya da dur, ben bir toprağı iteyim.
Ya bebek işi ya. Bu küçük cüce.
Cüce işte. Mesela çık atayım şunu yere.
Aa!
Eğlendi.
Portakalın av yere düştü portakal.
Kazandım.
Soyabilirsiniz.
Bir turumuz daha var.
Şimdi
Bir turumuz daha var.
Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Şimdi yiyeceksiniz. Sulu sulu.
arkadaşlar kardeşim bana verdi portakalı açmak için. Hemen eşyaları şöyle bir kenara koyayım. Tamam.
Kazan.
Şimdi açacak yeri verecek bana buna.
Cezalar gelecek.
Nasıl cezalar?
Yılanlar bulanlar. Şaka böcek abi.
Şaka yapma.
Şaka şaka. Sopayla. Ay. Arkadaşlar bin like gelirse ne yapıyoruz?
Ay.
Bin mi?
Bin like.
Bin mi?
Evet. Boş.
Bin elli olsun.
İki bin, iki bin,
Bin elli olsun.
iki bin lan.
Hayır, bin elli olsun. Çok fazla olur. Zaten atmazlar ki bize.
iki bin, iki bin,
Yok ya, atmazlar zaten.
iki bin, iki bin.
Neyse bir şey olmaz. En azından biz eğleniyoruz.
Emeğimiz boşuna gidiyor vallahi ya.
Oturuyoruz. Uzak zıplama abim, portakal soy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi portakal soyuyor.
Tamam.
Elim yoruldu.
Yoruldu mu? Şu an e, ben inmiyorum ve böyle bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki ayağım yere değerse kaybediyorum arkadaşlar. Şu an ben sadece çekiyorum.
Yavuz Alp, Yavuz Alp iki bin T L alır.
Sen kaç diyorsun? Bir mi diyorsun? Bin mi?
iki bin. Ben de.
Sen bin de.
Ben de üç bin var. Hayır.
Arkadaşlar bir dakika durduracağım. Başlattım arkadaşlar. Ee, zorladık soymayı ama zor soyduk. Ee, Şener sen kaç beğeni gelir diyorsun?
Bence bin.
Ee, ben de bin elli diyorum. Yavuz abi sen?
İki bin beş yüz.
Hayır, iki bin olsun.
İki bin.
Tamam. Aferin. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayağımı yere koymuyorum. Ben sadece bekliyorum. Zaten ayağımı yere koyarsam kaybederim.
Yavuz Alp. Niye sessiz oldunuz?
Hı?
Niye sessiz duruyorsunuz?
Yorulduk Şener. Biraz dinlenelim. Seni izlesin arkadaşlar biraz.
Ağzımız yoruldu. Allah.
Ha.
Ah kameraman sen de bir türlü soyamadın.
Ya bir gidin ya. Sen kızsın diye hiç soramam. Ay su.
Bir şey olmaz.
Bunu ikiniz bölüşün.
Ya ya.
Alın.
Bir dakika kameraman.
Arkadaşlar kazanın.
Bir dakika arkadaşlar, ben iki dakika durduruyorum. Kameramanımız hemen gitti aldı.
Başlattın mı?
Ya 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 ya.
Hı hı. Hı.
Ya ya.
Ne oraya gittiniz? Benimkisi nerede?
Benim selim, senin elimde.
Tamam.
Onu ikiniz bölüşeceksiniz.
Şener sen şunu şöyle koy. Tamam mı?
Ya onu ikiniz bölüşeceksiniz.
Oha Şener kendisine bak.
Ya bana ne? Alsaydınız.
Bak Yozap'ta bir sürü var hadi. Yozap dökme.
Tane bana ver. Al şunu. Kameraman şunu yanına koyar mısın?
Ah. Yiyin yiyin en çok bana.
Arkadaşlar.
Ama çünkü ilk önce ben.
Portakal ekşi.
Arkadaşlar iki dakika böyle duracak. Çok yakınlaştırmam lazım. Bunu oyun. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Liya sen
Aya, aya, aya.
Dört.
Aya.
abiden iste abi.
Aba.
Abi.
Aba. Bak.
Al.
Bu çıkıyor ha, bilmeden. Arkadaşlar biz videoyu durduralım. Geri başlatacağız. Bir bunlar yesin. Elini. Görüşürüz. İki, sonra iki dakika sonra başlatıyoruz.
Arkadaşlar biz yemeğimizi falan bitir.
Ah.
Aa, bize portakal getirmiş.
Arkada.
Küçük kapacaklar. Göstersene şunu.
Ah, tete. Tete ya.
Ver biz yiyeceğiz onu da Şener. Sen en çok sen de ye.
Ya.
Gel gel yiyeceğiz gel.
Ya, ya, ya.
Ay garibim herhalde az geldiği için getirmiş. Onu soyayım şimdi. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın hazır.
Toprak.
Biz bardağı soyuyoruz.
Ha? Arkadaşlar. Ama ya ya.
Arkadaşlar ben Şener Yavuz abi gösterdin mi?
Toprak. Yap arkadaşlara. Arkadaşlarım yap.
Ar
Arkadaşlar size bay bay yapıyor.
Yavuz toprak toprak.
ar arkadaş. Ah.
Arkadaşlar size öpücük attı.
Arkadaşlar ben kazanırsam iki bin like, bu kazanırsa iki bin elli like, bu kaz abim kazanırsa
Ben yokum.
Evet. Bakın arkadaşlar ben kazanırsam yüz bin elli.
abi
Eğer küçük kardeşim kazanırsa iki bin.
Like. Evet, like.
Evet.
Bak bu küçük, bu Yavuz abi kazanırsa benim kardeşim buradaki görüyorsun şu an. iki bin like. Ama Lia kazanırsam bin like.
bin elli.
Yok ya. Alkış.
Ah, soyamadım bir türlü ben de.
Lia ya bir daha bana bırakmayın yine alırım.
Sen soyar mısın?
Ne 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 ne
Aa, alırım yoksa.
Şu an şimdi soy.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben altı yaşındayım.
Ha?
Ben altı yaşındayım.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar şaka yapıyoruz size.
Aba, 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 anne, bak.
Yani altıya girecek. altıya. Beş buçuk yaşında. altıya girecek.
O suyun yaşı. Toprak. Dur dur.
Ver bana şunu.
Öyle soyulmaz. Ya ben soyamıyorum. Hayır.
Kavga çıktı.
Annemin yatağı mahvoldu.
Ben kapatayım, siz soymaya başlayın. Arkadaşlar soydular, bana vermiyorlar.
Çünkü sen bize çok vermedin. Hepsini sen yedin.
Ceza vereceğim size. Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Ben seni şu an bölüyorum.
Ceza vereceksin. Aha sana bir tur ceza gelmeyecek. Ama sana gelecek.
Ben sana vermeyeceğim. Şaka yaptım.
O zaman üç ikinize de çok kötü ceza gelecek. Lan.
Ne cezası lan? Ceza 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 ceza.
Böcekle böcek getiririm.
Ceza.
Peçeteyle böcek getiririm yanına. <coughs> İçine atarım.
Ben ceza vereceğim diyorsun, vermiyorsun.
Arkadaşlar.
Kaka.
Verdim. Vermiyor zaten.
Çok ekşi. Bisiktir.
Verin lan bir tane. Emdin lan onu.
Vermeyeceğim ki sen emdin dedim. Emmedim ki.
Tamam ver. İlk önce üfüreyim.
Efendim. Tamam.
Ay.
Şener sen götürsene.
Ben değiştiremiyorum. Hadi durduruyorum arkadaşlar. Ben gidip kardeşimin şeyini değiştireyim, bezine.
Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geçiyoruz. Like atmayı her zamankisi gibi.
Abone.
Abone olmayı.
Ya abone zaten sekiz abone ya. Ne var bundan ya?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi yorum yapmayı da unutmayın başka ne videosu gelsin diye.
sekiz abone.
Hadi görüşürüz.
on işte iki bin like gelirse çok güzel bir video çekeceğiz. Dışarıda. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Park. Parkın içinden. İşte parkta yirmi dört saat. Ay işte yok ya. Hmm, akşama kadar duracağız. Saat bire kadar.
Wow.
Hmm.
Ne yapak? Arkadaşlar için yapıyoruz bunları. Ama siz daha ittirmediniz.
O zaman yavaş yavaş kapatalım.
iki bin like mı gelecek, bin like mı?
Sen çok kötü kışkırtma yapacaksın, gör.
Asla yapma.
Hadi görüşürüz.
Hay görüşmeyiz. İki dakika şey yapın lan. İttirin.
Hmm.
Koyun portakallarınızı.
Bari yiyelim.
Durduruyorum arkadaşlar. Ben bir onlar bir yesin. Ezan okundu zaten. Sıfır.
Arkadaşlar biz portakallarımızı bitirdik.
Şimdi dövüş.
Evet.
O Yavuz Alp düşürürse iki bin like gelecek. Yavuz Alp.
Belki gelmez.
Gelmez tabii, ben biliyorum.
İnatçı geçiyorsun sen.
Gelmezse bu videoyu sileriz.
Ya. Silme git.
Sileriz. Gelmezse iki bin like. Sileriz.
Neden? Ay bismillah. Çocuk git. Çocuk git.
Hayır.
Çocuk git.
Hayır.
Çocuk git.
Hayır.
Çocuk git. Çocuk dedim sana.
<laughs> Hayır, iki bin like gelecek.
Arkadaşlar atmaz ki. Efendim. Tamam. Şimdi yemeyeyim.
Hadi hızlı.
Yeah, yeah. Ha? Eşeğe.
Git.
Hadi Liya hızlı.
Hadi.
Ya hızlı on.
An, an, hadi.
Oo.
Gerçek.
Görüşürüz arkadaşlar.
An, an, B, B.
Görüşürüz.
Ay, B.